Edip Cansever. Pesüs. Ben denizin kumları üzerinde durdum. Bir heykel tadında olan ve bunu geçen. Bir şekilde denizin kumları üzerinde durdum. Durdum ki şehrin son kalıntısı onu unutmak olsa gerek diyordum. Ve bütün ayrıntılarından sıyrılmış bir düzlüğün ayrı bir nesne gibi, daha sonra da hiç görmediğim bir yaratık gibi üstüme gelmeye başladığı bir şey olsa gerek. Ben bunu duyuyordum. Yalnız duymak mı? Korktum. Ve her yerlerimle yalnız oldum. Oldum ki düzlük dediğim o korkunç varlık, bitmez tükenmez bir kaynaktan çoğalarak üstüme aktıkça benim, ben kendimi koruyordum. Sanki bir çaresizlikten ödünç aldığım kendimi. Mesela ellerimi bir heykeli bozmayacak şekilde boşluğa uzataraktan. Bir anlam vermek istiyor gibiydim düzlüğe ve bir takım görüntüleri üst üste yığaraktan bir anlam. Sonra alanlarda, ana caddelerde unutulmuş yırtıcı bir hayvan gibi işte ben, yapılması akla gelmedik. Daha bir sürü şeyleri de hep yapıyordum ki, pek denenmemiş bir boğuşma şekli oluyordu bu da. Sonra ben yoruluyordum. Yalnız yorulmak mı? Giderek geri çekiliyordum biraz. Pençesi asfaltlarda gezen, tüyleri camları ikileştiren, aşılır bir yer sanan o beton duvarları, mermerleri ve soğuk potrelleri tırmalayan ben geri çekiliyordum biraz. Güçlenip saldırmak için düzlüğe yeniden. Ama hiç bilmiyordum ki neresinden vurulurdu bu düzlük, neresinden bozulur. Bilmiyordum ki. Bildiğim bir şey varsa bana pek bir zararı dokunuyordu diyemem düzlüğün.
Diyemem çünkü bir yerlerim hiç mi hiç acımıyordu ki. Ne bir baş dönmesi ne de bir göz kararması duymuyordum ki. Olsa olsa benim kendime bir şeyler yapmam için zorluyordu beni düzlük. Ve gerçekten yaptırıyordu da. Mesela giderek yenilmem gerekiyordu ki kendime, yenildim. Uzanmam gerekiyordu ki yere, uzandım sonunda iyice. Uzandım içimdeki o beyaz düzlüğün taşırdığı bembeyaz taneciklerin üstüne. Artık çağnozlar bir su gibi beni yalayarak geçiyorlardı tek sesli yaratılışımdan. Ve memeli balıklar ağır ağır doğuruyorlardı içimde. Ben ve kumlar bir Pesüs gibi ağırdan yanıyorduk. Biz öyle yanıyorduk ki dünya ise bu alevden. Bir bağışlanmamış dünyaydı. Arta kalan dünyaydı eski bir Tevrat plağından. Gittikçe bizim olmayan bir dünyaydı. Ve düzlük bir peygamber ölüsü karşısında bitmeyen bir düzlüktü ki işte ben yine de tam kendisi oldum diyemem düzlüğün. Diyemem. Çünkü bazı olaylar bunu doğruluyor ve bazı düşünceler. Şöyle ki, martılardan bir tanesi yalnız yaşıyormuşçasına boşlukta dünyanın en heyecanlı çizgilerini çizdi ve bulutlar doldurdu bu kıvrımları yavaştan. Ve benim yarattığım tanrılar ki geldiler, bir inip bir çıktılar, çocuklar gibi çığlık çığlığa. Bu metalsi görünümler arasından sonra ben belki de gözlerimi yumdum. Her yerlerimle yalnız oldum ki düzlük etimi ve benim bütün boyutlarımı yemeye başladı ve hayallerimi yemeye. Demek oluyor ki bir süre kalsam böyle ne kadar mı? Bunun pek önemi olduğunu sanmıyorum. Kimseler tanımayacak beni. Deniz hayvanlarının kurumuş iskeletlerine döneceğim. Korktum. Yani hiçbir şey değilim de ben sadece bir konuyum. Öyle mi? Doğruldum işte yeniden. Bir insan tadında olan ve bunu geçen ben denizin kumları üzerinde durdum. Ben denizin kumları üzerinde durdum. Ben diyorum, demek oluyor ki bir anlamım var benim de. Değişen bir şey olarak ve değiştiren bir anlamım var. Peki öyleyse neden hep başkaları tanımladı beni şimdiye kadar? Neden?
Gerçi sessiz ve ünü olmayan bir yaratıktım biliyorum. Ve onlar güçlüydüler. Biliyorum. Ne zaman biraz öfkelenmeye kalksam bu bile onların istediği bir öfke oluyordu ki sonra ben susuyordum. Ama bir suçluluk da duyuyordum ki bu da bir başkaca düşmanımdı benim. Ben neydim? Hiçbir şeyin hiçbir şeyliği gibi bir şeydim. Bir çelişki gibi ölümsüz yaşamakta olurdum. Sanki bir sonsuza dek öylece durdum. Giderek bakmanın tam kendisi olurdum. Bakmanın düzlüğü ve hiçliği ve sonrasızlığındaki şey. Sanırım bir soru vardı öyle sorulacak. Bir soru. Evet. Hiç olmazsa biz tarihin hangi döneminde yaşadık olacak bir insan müzesi gibi. Sanırım hiçbir şeyin öyle pek tamamlanmadığı bir çağda yaşıyordum. Ve bütün eksik kalmaların. Sessiz ve ünü olmayan bir tanığıydım ben. Ben diyorum, demek oluyor ki bir anlamım vardı benim de. Düşünen bir şey olarak ve düşündüren. Ama korkarak söylüyorum. Çok ağır bir yük gibi taşıyordum bunu da ve biraz da pek kullanılmayan ya da hiç bırakmadıkları kullanılmaya. Çok ağır bir yük gibi. Onu ben taşıyordum, düşündüklerimi. Ve bu durumda ne beni etkileyen ne de ben etkilendikçe bir başkasını etkileyen ve bizi geçen bir ben kurmuş oluyorduk ki o zaman da diyordum, yani hiçbir şey değilim de ben sadece bir konuyum. Öyle mi? Yeniden, yeniden, yeniden doğruluyordum. Bir insan tadında olan ve bunu geçen ben. Bir dram gibi sonsuz, kumları üzerinde sonsuzluğu.